Evet, Köln'deyiz. Trenden yeni indik. Zaten istasyonun hemen yanı Köln Katedrali. Şimdi bakın şöyle geçtiğimde tamamını göreceksiniz. Çok etkileyici, çok büyük bir katedral. İnanılmaz kalabalık. Hmm, girişinde bir papaz var. Size daha böyle binalar burada çok fazla iç içe. Ee, yanlış bilmiyorsam şu, şu yandaki bir müze. Şimdi şöyle bir yavaşça meydanı dönelim. Bir görün. Yani bu çok dar bir alan burası. Bizim Sultanahmet Meydanı gibi değil yani. Ee, bu binaların biraz arasında kalmış. Bu arada Almanya'ya iner inmez ben tren istasyonunda şeye girdim. Ee, küçük bir markete girdim. Ee, aslında şaşırmamak lazım.
Gel aşkım.
Neden? Çünkü işte neyse. Şimdi ya burada rahat konuşulmuyor. Burada o kadar çok o kadar çok Türk var ki yani şurada gördüğünüz insanların neredeyse hepsi Türk. Onun için insanların yanında konuşulmuyor. Bakıyorlar. Ben de çekiniyorum yani. Ha bakın müze şu değil bu. Şuradaymış. Ee, şöyle göstereyim katedrali de. Sesim gelmiyor olabilir. Şimdi ya elmanın fiyatını gördüm. seksen dokuz sent.